Milli Piyango işleve girdiği tarihten bugüne kadar ne kadar Milli Piyango'dan para alan adam varsa sonu zelille, hüsranla bitmiş yani. Çoğu pisliğin içerisinde ölüp gitmişler yani. O parayı aldıkları halde. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ey iman edenler, şarap, kumar, dikili taşlar, putlar, fal ve şans okları birer şeytan işi pisliktir. Bunlardan uzak durun ki kurtuluşa eresiniz. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki kim arkadaşına gel seninle kumar oynayalım derse harama ön ayak olduğundan dolayı pişman olup derhal sadaka vermesi lazım. Kumar oynayan Allah ve Resulüne asi olmuştur diyor Peygamber Aleyhisselam yani. Hani eğer bir yanlışlıkla da bir milli piyango almışsak yani en azından Allah için alanları da bile uyarmak lazım. Onu yırtıp çöpe atmak lazım. Amca alıyor milli piyango biletini, işte onunla hacca gidiyor, ümreye gidiyor. Ondan gelecek hayrı bile Allah Azze ve Celle kabul etmiyor değil mi? Allah temizdir, temiz olanları sever. Birisi geliyor Peygamber Aleyhisselam'a diyor ki ya Resulallah, şarap satarak cahiliye döneminde bir sürü mal edindim. Bu malı Allah yolunda sarf etsem olur mu? Peygamber Aleyhisselam diyor ki bütün malını sarf etsen dahi Allah Azze ve Celle'nin yanında bir sinek kanadı kadar değeri yoktur diyor. Allah temizdir, temiz olanları sever yani. Allah Azze ve Celle bizi bu Yahudi ve Hristiyan adetlerinden beri etsin inşallah. Allah Azze ve Celle bizi nefsimize uydurup dünyaya meyledenlerden etmesin. Bizim meylimizi, yönümüzü, yöntemimizi, her şeyimizi ahirete göre değerlendiren müminlerden etsin inşallah. Bugün elimizden geliyorsa hiç televizyonu bile açmamak lazım. Allah Azze ve Celle'yi isyan edenlerle beraber aynı gruba girmemek için elimizden ne geliyorsa onu yapmak lazım. Peygamber Aleyhisselam diyor ki İsrail oğullarında ilk sapmalar diyor, bir adam diyor bir yerden geçerken birisini gördü ve ona yaptığı günahtan dolayı tebliğde bulundu. Yapmaması için uyardı. Orayı terk edip gitti. Ertesi günü tekrar geri döndü. Geldi, baktı ki aynı adamı aynı günah üzere buldu. Ama bu sefer diyor ona tebliğ etmedi. Onunla beraber yedi, içti, eğlendi, oturdu. Allah Azze ve Celle diyor onların kalplerini birbirine benzet. Allah Azze ve Celle ömrümüzü Allah yolunda harcamayı, ölürken de şehit olarak ölmeyi, mahşerde Allah Resulü Aleyhisselam'ın sancağı altında toplanmayı, cennette de onun meclisinde toplanıp Cemalullah'ı seyretmeyi bize nasip etsin. Ölürken de şehit olarak ölmeyi bize ikram etsin. Hakkınızı helal edin. El Fatiha.